Evet, nihayet çok güzel bir kar yağmakta. Çok güzel bir kar. Özledik yıllardır yahu. Şöyle kar yağarken bir halini alayım. Şimdi böyle yavrusunu sakınan anneler gibi. Şimdi çıkacağım biraz dışarıya, ne var ne yok. Acaba zarar görecek olan olur mu diye. Şurada bir çeşme papatyası vardı. Naylon biraz koymuşum ama alacağım. Evet, naylon attım aşağı yukarıdan. Nerede? Şurada. Şurada latinler var. Donarsa yaprakları olmaz. Bazı çiçekleri saracağım bakayım. Naylon olduğu kadar böyle. Evet, olsun. Evet, biz baharı severiz ama böyle kışlardan sonra daha bir kıymetli oluyor. Bitkiler de daha bir canlı, güzel büyüyor.